Tez-Koop-İş Sendikası'nın kökleri İpekiş Fabrikası işçileri tarafından 1951 yılında kurulan Ankara Mensucat, Dikim ve Kesim İşçileri Sendikası'na kadar dayanır. İpekiş Fabrikası'nın 1953 yılında kapanmasının ardından sendikayı Sümerbank satış mağazalarındaki tezgahtarlar sahiplenmiş ve Türkiye'deki ilk mağaza çalışanları sendikası olarak yola devam etmiştir. 1955'te de bu duruma uygun olarak adını Ankara Sümerbank İşçileri ve Tezgahtarları Sendikası olarak değiştirir ve o tarihlerde Türkiye'nin giyim alanındaki en yaygın zincir mağazaları olan Sümerbank mağazalarındaki emekçilerin hakları için mücadele eder. 1961'de kabul edilen yeni anayasayla iş kollarını düzenleyen yeni bir mevzuat ortaya çıkmış ve Türk İş bu çerçevede yeniden bir örgütlenme çabasına girişmiştir. Sayıları artan ve örgütsüz durumda bulunan büro işçilerinin ve bir süredir sendikalaşma çabası içinde olan mağaza işçilerinin artık aynı iş kolunda bulunmalarından hareketle Ankara Sümerbank İşçileri ve Tezgahtarları Sendikası 25 Kasım 1962'de yapılan kongreyle adını Türkiye Tezgahtarlar ve Büro İşçileri Sendikası yani Tez-Büro-İş olarak değiştirerek iş kolunun en köklü sendikası olarak yoluna devam etmiş olur. 1983'te Tez-Koop-İş adını alan sendikamız artık yoluna bu isimle devam edecektir. 1980'li yılların ortasından itibaren Kazlıçeşme Deri ve Netaş Telekomünikasyon işçilerinin grevleri, darbe sonrası baharın ilk uyanışının habercileriydi. 1987 yılında Migros'ta 1100 Tez-Koop-İş üyesiyle greve gidildi. Kamuoyunda geniş destek bulan grev tüm baskılara rağmen 132 gün sürdü. 29 Aralık 1987 tarihinde toplu sözleşmelerde baz teşkil edecek bir zaferle sonuçlandı. Ardından gelecek bahar eylemleri diye adlandırılan bir dizi meşru kitle eylemlerinin oluşmasında önemli bir etkisi olan Migros grevi, Tez-Koop-İş'in perakende sektöründeki örgütlenmelerini günümüze ulaştıran en önemli köşe taşı olmuştur. Perakende sektöründeki örgütlenme çalışmalarımızda Carrefour, Real, Metro, Kipa ve Tansaş deneyimleri sendikamızın diğer köşe taşlarını oluşturmuştur. Kendi iş kolundaki en büyük sendika olan Tez-Koop-İş, Türk İş içinde ise ikinci büyük sendika olma noktasına gelmiştir. Sendikamız artık 100 binin üzerindeki üyesiyle perakende sektöründe, üniversitelerde, TÜBİTAK'ta, bakanlıklarda, konsolosluklarda, çağrı merkezlerinde ve iş kolunun var olduğu bütün alanlarda hızla büyümekte, çalışanların haklarını yine onların katılımıyla söz ve karar sahibi olma hakkını en etkin biçimde savunan sendika konumuna gelmiştir.
Bu yaklaşımıyla çığ gibi büyüyen sendikamız, kamuda kadroya geçen on binlerce emekçiyi örgütleyerek üye sayısını 100 binin üzerine çıkarmayı başarmıştır. Sendikamız, gençlerin ve kadınların etkin olduğu iş kolumuzun eğitim ve sosyalleşme ihtiyaçlarını karşılayacak araçlar da üretiyor. Tez-Koop-İş, Kadın, Genç Emek ve Çocuk dergileri periyodik olarak yayınlanıyor. 2017 yılında temeli atılan Burhaniye Ören Eğitim ve Sosyal Tesisleri Genel Başkanımız Haydar Özdemiroğlu öncülüğünde üyelerimizin sendikal eğitimi ve dinlenmeleri için hizmete açılmıştır. Kaz Dağları'nda bir ekoloji kampı için başlatılmış olan çalışmalar hızla ilerlemektedir. Bu çalışmalar sendikamızın eğitim, örgütlenme ve çevre duyarlılığına yönelik çalışmalarına hizmet edecektir. 2020 yılında ülkemizi de etkisi altına alan ve 2021 yılında da sürmekte olan Covid-19 pandemisi marketlerde çalışan üyelerimiz başta olmak üzere üniversite ve büro çalışanlarının çalışma koşullarını derinden etkiledi. Sendikamız zamanında aldığı tedbirlerle daima üyelerinin yanı başında olmayı başarmıştır. Köklerini oluşturan iş yeri sendikalarından Tez Büro İş'e, oradan da Tez-Koop-İş'e uzanan sendikamız, bugün Genel Başkan Haydar Özdemiroğlu önderliğinde Merkez Yönetim Kurulumuz, Başkanlar Kurulumuz ve tüm örgütümüzle omuz omuza sürekli büyümekte ve gelişmektedir. Tez-Koop-İş Sendikamız ilkeli mücadele çizgisini ödün vermeden sürdürmekte ve gelecek kuşaklara taşımaktadır. Yaşasın sendikamız Tez-Koop-İş, yaşasın işçilerin birliği, yaşasın sınıf dayanışması.